Merhaba çocuklar. Bu videomuzda sizlerle metindeki kahramanların özelliklerini karşılaştıralım konusuyla ilgili sorular çözeceğiz. Peki bu e, soruların, bu konunun bize ne gibi yararı var? E, metindeki kahramanların özelliklerini daha iyi kavrarsak metni de daha iyi kavramış oluruz. Hadi birinci soruyla başlayalım. Hangi öğrenci yukarıdaki açıklamanın faydalarından birini saymamıştır diye soruyor. Bakalım yukarıdaki açıklama neymiş? Bir metni okurken metindeki kahramanların özelliklerini belirlemek ve bu özellikleri karşılaştırmak gerekir. Kahramanların özelliklerini belirlemek ve bu özellikleri karşılaştırmak gerekir diye soruyor, söylüyor. Ee, bakalım şimdi şıklarımıza. Metni daha iyi anlamamızı sağlar. Şimdi kahramanların özelliklerini belirlemek, yani kahramanları anlamak. Metni daha iyi anlamamızı sağlar mı? Evet, biraz önce söyledik. Metni daha iyi anlamamızı sağlar. Ee, B şıkkına bakalım. Gerçekleşen olayları daha iyi anlamlandırmamızı sağlar. Evet, e, gerçekleşen olayları, metni, kahramanları, bütün hepsini ne yapıyoruz? Olayları daha iyi anlamlandırmamızı sağlıyor. B şıkkını da eledik. Bu kahramanları zihnimizde canlan, canlandırmamızı da sağlar. Evet, kahramanları anlarsak, özelliklerini belirlersek zihnimizde çok daha kolay canlandırabiliriz. Evet, B, C şıkkını da eledik. Ancak D şıkkına baktığımızda metni daha kısa sürede okumamızı sağlar. Şimdi kahramanların özelliklerini belirlemek, yani kahramanları çok iyi bir anlamak, tanımak, metni daha kısa okumamızı sağlar mı? Hayır, metin okuma hızımızda bir değişiklik olmaz. Daha kısa ya da daha uzun okumamızı sağlamaz. Hangisi saymamıştır diye soruyor. Faydalarından birini saymamıştır diye soruyor. A, B ve C şıklarımız faydalarını söylemiştik. Ancak D şıkkı bir faydası değildir. Zaten metni daha kısa sürede okumamızı sağlamaz. Birinci sorumuzu yaptık. İkinci soruya bakalım. Hangi seçenekte kahramanlar arasında bir karşılaştırma yapılmamıştır diye soruyor. Bakalım A şıkkına. Kaplumbağa tavşan kadar hızlı ilerleyemiyordu. Evet, burada ne yapmış? Kaplumbağa ile tavşanı karşılaştırmış sanki. Neden? Çünkü kaplumbağa tavşan kadar hızlı ilerleyemiyordu. Hızlarını karşılaştırıyor değil mi? Kaplumbağa tavşana göre daha yavaştı diyor. Ne yapıyor yani? Bu iki hayvanı karşılaştırıyor. Hangisinde yapılmamıştır diye soruyor. A şıkkını eledik o yüzden. B şıkkına bakıyoruz. Gözleri kartalınki kadar keskin değilmiş. Evet, peki burada kartal ile bir başka varlık, hayvan neyse artık onu karşılaştırıyor değil mi? Çünkü niye? Gözlerinin keskinliğini karşılaştırıyor. Gözleri kartalınki kadar keskin değilmiş. Yani e, kartalın gözleri başka bir varlığa göre, başka bir hayvana göre daha keskin demek istiyor. Burada da bir karşılaştırma var. Kartal ile başka bilinmeyen bir varlığı karşılaştırıyor yani. C şıkkına bak, D şıkkına bakalım.
İkisi de aynı boyda olmalarına rağmen küçük kız daha zayıftı. Şimdi burada iki tane karşılaştırma var sanki. Bakalım nasıl? İkisi de aynı boyda olmalarına rağmen. Burada neyi karşılaştırmış? Boylarını karşılaştırmış değil mi? İkisi de aynı boyda demiş. Bir de olmalarına rağmen küçük kız daha zayıftı. Burada da kilolarını karşılaştırmış. Yani iki tane karşılaştırma yapmış. Ee, bizden yapılmamış olanı soruyor. D şıkkında eledik. C şıkkına bakalım hadi. Saçlarının uzunluğu görenleri hayrete düşürmüştü. Şimdi burada saçları çok uzun olan bir insan varmış. Saçlarının uzunluğu görenleri hayrete düşürüyormuş. Burada başka bir insanla, başka bir varlıkla karşılaştırma var mı? Hayır, yok. Bir kişi varmış. Saçları çok uzun olduğu için de görenler hayrete düşüyormuş. Burada bir karşılaştırma bulamadık. Cevabımız C şıkkı. Üçüncü soruyla devam edelim. Hangi seçenekte daha sözcüğü karşılaştırma anlamı katmıştır? Evet, <clears throat> daha sözcüğünün karşılaştırma anlamı katıp katmadığına bakacağız. Prenses babasından daha merhametli davranıyordu. Şimdi burada prenses ile babasını karşılaştırmış sanki. Nasıl yani? Prenses babasından daha, yani prenses daha merhametliymiş. Prenses babasından daha merhametli davranıyordu. Peki burada daha sözcüğü karşılaştırma anlamı katmış mı? Evet, katmış değil mi? Söylediğimiz gibi prenses babasından daha merhametli davranıyordu. Cevabımızı bulduk sanki ama diğer şıklarımıza da bakalım. Kurbağa daha ilk sıçrayışında en öne geçmişti. Burada daha sözcüğü ne anlamı katmış? Henüz anlamı katmış. Yani henüz ilk sıçrayışında en öne geçmişti. Evet, burada bir karşılaştırma anlamı katmış mı? Hayır, ben bulamadım. Karşı, e, karşılaştırma anlamı katmamış. Burada bir karşılaştırma anlamı yok. B şıkkımızı eledik. C şıkkına bakalım. Bir evi daha olsaydı ona verecekti. Peki burada ne anlamı katmış? Ee, bir evi fazladan bir evi daha olsaydı ona verecekti diyor. Yine bir karşılaştırma var mı? Yani bir evler arasında karşılaştırma yapmamış ya da bir insan arasında karşılaştırma yapmamış. Burada da bir karşılaştırma yok. D şıkkına bakalım. Tren istasyonuna daha gelmemişti. Tren istasyonu daha gelmemişti. Peki burada ne anlamı katmış? Henüz gelmemişti. Daha istasyona varmamıştı anlamı katmış. Yine bir karşılaştırma yok. Trenin istasyona gelip gelmediğiyle ilgili bilgi vermiş. Burada da bir karşılaştırma yok. A şıkkına bir daha bakalım. Prenses babasından daha merhametli. Evet, ikisinin merhametini çocuklar. Babasıyla prensesin merhametini karşılaştırmış ve ne demiş? Prenses daha merhametli demiş. Karşılaştırma anlamı katmıştır diye soruyor. Cevabımız A şıkkı.
Dördüncü soruyla devam ediyoruz. Kaç numaralı, <clears throat> kaç numaralı cümlede metindeki kahramanların özellikleri karşılaştırılmıştır diye soruyor. Okuyalım. Anne ördek sabırla yumurtaların kırılmasını beklerken ördek yavruları yumurtalardan çıkmaya başladılar. Bir daha okuyorum. Anne ördek sabırla yumurtaların kırılmasını beklerken ördek yavruları yumurtalardan çıkmaya başladılar. Şimdi burada ördek yavrularını karşılaştırmış mı? Hayır, karşılaştırmamış. Örde-, ördek yavruları yumurtalardan tek tek çıkmaya başlamış diyor. Peki anne ördekle bir şeyi karşılaştırma? Hayır, yine karşılaştırmamış. Burada bir karşılaştırma bulamadık. İkinciye bakalım. Fakat en son yumurta bir türlü kırılmıyordu. Yine burada da bir karşılaştırma yok. Son yumurta kırılmıyordu diye söylüyor. Son yumurta ile diğer yumurtaları karşılaştırmamış dikkat ederseniz. Sadece son yumurtanın e, kırılmadığından bahsediyor. İkinciyi de eledik. Sonunda yumurtanın beyaz kabuğu çatladı. Zaten burada bir tane cümle var. Orada da neden bahsediyor? Yumurtanın beyaz kabuğunun çatladığından bahsediyor. Herhangi bir karşılaştırma yok. Peki dördüncüye bakalım. Diğerlerinden daha gri ve farklı olan ördek yavrusunun küçük kafası göründü. Peki burada bir karşılaştırma var mı? Evet var. Nerede var? Diğerlerinden daha gri derken ne yapmış çocuklar? Diğerlerinden renk olarak daha farklı olan, daha gri olan ve farklı olan ördek. Yani ne yapmış burada? Son çıkan ördekle diğer ördeklerin son çıkan ördek yavrusu ile diğer ördek yavrularını karşılaştırmış. Ne demiş? Daha gri ve daha farklı demiş. Bize de zaten hangi numarada karşılaştırılmıştır diye soruyor. Cevabımızı bulduk sanki. Diğerlerinden daha gri ve farklı olan ördek yavrusunun küçük kafası göründü. Cevabımız dört. dört numarada karşılaştırma yapılmış. Ee, beşinci soruyla devam ediyoruz. Hangi öğrenci büyükannesinin kişilik özelliğini söylemiştir diye soruyor. Bakalım, büyükanne diye bir metnimiz var. Vaktiyle çok yaşlı bir büyükanne varmış. Yaşlı, fiziki bir özellik. Saçları kar beyaz, aynı şekilde yine fiziki özelliğinden bahsetmiş. Yüzü kırış kırışmış, yine aynı şekilde yaşlandığı için yüzleri kırışmış. Ama gördüğü güzellikler karşısında bir yıldız gibi ışıl ışıl parlayan, sıcak bakışlı güzel gözlere sahipmiş. Şimdi ışıl ışıl parlayan derken yine gözlerinin özelliğinden bahsetmiş. Parlak bir gözleri varmış. Yine bu da nedir? Fiziki bir özelliktir.
Sıcak bakışlı, güzel gözlere sahipmiş. Peki burada sıcak bakışlı sizce fiziki bir özellik mi? Yani e, bakınca biz bunları konuşmuştuk hatırlarsınız. Yani bakınca gözlerinin parladığını görebiliriz. Ee, örneğin mesela mavi gözlü olduğunu görebiliriz. Saçlarının kar beyaz olduğunu görebiliriz. Ee, yaşlı olduğunu görebiliriz. Çünkü bunların hepsi nedir? Fiziki özelliktir. Peki sıcak bakışlı, güzel gözlere sahipmiş. Kocaman güllü bir elbise giyer, birbirinden güzel hikayeler anlatırmış. Şimdi şıklarımıza bakalım, daha iyi anlayacaksınız. Hangi öğrenci büyükannenin kişilik özelliğini söylemiştir diye soruyor. Büyükanne çok yaşlıdır. Söylemiştik. Bu neydi? Fiziki özellikti. Ee, C'ye bakalım. Büyükannenin saçları beyazdı. Bunu da söylemiştik. Fiziki bir özellikti. Büyükannenin yüzü kırış kırıştı. Evet, bu da yine bir fiziki bir özellikti. Ama büyükanne sıcak bakışlıdır. Ee, bu bir fiziki özellik değildir. Kişilik özelliğidir, değil mi? Büyükannenin bakışlarının sıcak olduğunu, yani insanları e, sıcak baktığını ve insanların bunun hoşuna gittiğinden bahsediyor. Hangisi kişilik e, hangi kişilik özelliğini söylemiştir? Cevabımız B şıkkı, sıcak bakışlı olduğunu söylemiş. Altıncı soruyla devam ediyoruz. Görseldeki hikaye kahramanlarıyla ilgili yapılan karşılaştırmalardan hangisi yanlıştır diye soruyor. Bakalım, Ayaz'la Kuzey varmış. Şunu kaldıralım. Ee, Ayaz'la Kuzey. Kuzey Ayaz'dan daha kısa boyludur. Kuzey Ayaz'dan daha mı kısadır? Evet, daha kısadır. Bu doğru mu? Evet, doğru. Kuzey Ayaz'dan daha kısadır. Bunu eledik. İkisi de gözlüklüdür. Hatta biraz yakınlaştıralım şöyle. Evet, ikisinin de gözlüğü olduğunu görüyoruz. İkisi de sarı saçlıdır. O bir dursun. Cevabımızı bulduk aslında. Ayaz Kuzey'den daha kiloludur. Evet, e, görünce, bakınca görüyoruz. Ayaz'ın e, Kuzey'e göre birazcık daha kilolu olduğunu görebiliyoruz. Ama ikisinin de sarı saçlı. Hayır, ikisi de sarı saçlı değil çocuklar. E, Kuzey esmer, Ayaz ise sarışın. E, cevabımız ne bu durumda? Hangisi yanlıştır diye soruyor. İkisi de sarı saçlı değil. Ayaz sarı saçlı, Kuzey siyah saçlı. Ce- cevabımız C şıkkı. Devam ediyoruz yedinci soru ile. <clears throat> Hangi seçenekte metindeki kahramanların kişilik özelliklerinden söz edilmiştir diye soruyor. Ee, aslında böyle metinleri okurken e, şıklara baktığımızda e, şıklardan soruyu, yani kişilik özelliği mi yoksa fiziki mi özellik mi olduğunu çok daha kolay bir şekilde kavrayabiliriz şıkları okuyunca. Ama biz tekrar metnimizi okuyalım. <clears throat> Metin uzun boylu, zayıf yapılı bir çocuktur. Hatta buradan okurken de söyleyebiliriz. Uzun boylu nedir? Fiziki bir özelliktir, evet. Zayıftır. Evet, bu da fiziki bir özelliktir. Ağabeyi Salih, Metin'den dört yaş büyük olmasına rağmen daha küçük görünürdü. Daha küçük görünüyormuş. Boyu daha kısa olabilir. Ee, bu da fiziki bir özellik. Daha kısa boylu ve kiloluydu. Evet, burada söylemiş zaten. Ee, kısa boylu ve kilolu olması nedir? Fiziki bir özelliktir. Biz kişilik özelliğini arıyoruz. Görenler Metin'i Salih'ten büyük sanıyorlardı. Bu, bütün bunlar nedir? Fiziki bir özelliktir. Salih oldukça esprili. Ha, evet, bu bir fiziki özellik mi? Esprili olması. Hayır, bu bir fiziki özellik değildir. Davranış, yani kişilik özelliğidir. Devam edelim. Bazen komşuların önünde Metin'e ağabey diye seslenerek çevresindekileri güldürürdü. Evet, e, yine ağabey diye seslenerek çevresindekileri güldürürdü. Yani espri yapardı e, demek istiyor. Şimdi bakalım şıklarımıza. E, B şık, hatta D şıkkından başlayalım. Salih Metin'den daha kiloludur. Bu bir fiziki özellik. Biz kişilik özelliği arıyoruz. Metin uzun boyludur. Evet, bu da fiziki bir özellik. Salih Metin'den yaşça daha küçüktür. Bu da fiziki bir özellik. Ancak dediğimiz gibi Salih'in esprili olması nedir? Kişilik özelliğidir. Zaten bize de kişilik özelliğini soruyor. Cevabımız A şıkkı. Sekizinci soruyla devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisinde hikaye kahramanlarına ait fiziksel özelliklerden bahsedilmiştir diye soruyor. Bakalım A şıkkından başlayalım. Oduncu çalışkanlığıyla insanların takdirini kazanmış birisidir. Şimdi burada oduncunun hangi özelliğinden bahsetmiş? Çalışkan olmasından bahsetmiş. Ee, tamam. Ee, B şıkkına bakalım. Deniz mavisi gözleri uzaklara dalıp gitmişti. Burada neden bahsetmiş? Deniz mavisi gözlerinden bahsetmiş. C şıkkına bakalım. Oya herkese hoşgörülü davranmayı kendine huy edinmişti. Burada neden bahsetmiş? Oya'nın hoşgörülü davranmasından bahsetmiş. Pınar ne yaparsa yapsın heyecanına yenik düşüyordu. Şimdi neyi soruyor bize? Fiziksel özellikleri soruyor. Şu yuvarlak içine aldığımız e, kelimelere bir daha bakalım. Çalışkan, mavi gözlü, hoşgörülü, heyecanlı.
Evet. Hangisi? E, cevap aslında sırıtıyor değil mi? Mavi gözlü. Hemen biz bunu anladık. Çünkü neydi? Boy, kilo, e, örneğin mesela gözler, saç rengi, ten rengi, bütün bunlar neydi çocuklar? Fiziksel özelliklerdi değil mi? Burada da ne yapmış? Deniz mavisi gözleri, yani mavi gözlü biri derken ne yapıyor? Fiziksel özelliğinden bahsediyor. Çalışkanlığı, hoşgörülü, heyecanlı olması nedir? Bütün bunlar kişilik özellikleridir. Cevabımız B şıkkı. Bir metin verilmiş bize, e, hikaye verilmiş. Bu hikaye ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye soruyor. Bakalım okuyalım metnimizi. Bulut o gün ilk kez babasıyla balık tutmaya gidecekti. Hazırlığını yaptı. İskeleye doğru hızlı adımlarla yürümeye başladı. Her şeyde olduğu gibi balık tutma konusunda da aşırı heyecanlıydı. Malzemeleri çantasından çıkarırken eli ayağına dolaşıyordu. Birden balık kovasını evde unuttuğunu fark etti. Babası gülüyordu. Çünkü Bulut'un unutkanlığına alışkındı. Birden balık kovasını evde unuttuğunu fark etti. E, kim fark ediyor bunu? Yani kim unutuyor? Bulut unutuyor değil mi? Evet. Babası gülüyor. Çünkü Bulut'un unutkanlığına alışkındı. Yani Bulut ne yapıyormuş? Çok fazla unutkan, unutuyormuş. Fakat babası düşünceliydi. Bulut'un kovasını kendi kovasıyla birlikte çoktan yanına almıştı. Ne oluyor? Metne bir özet geçelim. E, Bulut balığa gideceği için çok heyecanlı. E, çok heyecanlı olduğu için de e, kovayı evde unuttuğunu fark ediyor. Ama babası Bulut'u tanıdığı için e, kovayı Bulut'tan önce evden almış ve babası Bulut'un bu haline ne yapıyor? Çok gülüyordu diyor. Şimdi bakalım şıklarımıza hangisi söylenemez diye soruyor bize. Bulut çok heyecanlı bir çocuktu. Evet, heyecanlı bir çocukmuş. Bulut unutkan bir çocuktu. Evet, kovayı unuttu. Unutkan bir çocuktu. Babası düşünceli birisidir. Evet, babası düşünceli biri olduğu için ne yapmış? Bulut'tan önce kovayı almış. Peki babası da Bulut gibi unutkan bir insandır. Bununla ilgili bir şey söylemiş mi? Hayır. Sadece babasının güldüğünü ve düşünceli bir insan olduğunu e, söylemiş. Ancak babası da Bulut gibi unutuyordu, unutkan bir insandı diye bir şey söylememiş. Cevabımız D şıkkı. Hangisi söylenemez diye soruyor çünkü. Evet, onuncu soruya geldik. E, hangi seçenekte kahramanların fiziksel özellikleri karşılaştırılmamıştır diye soruyor. Bakalım A şıkkına. Selim ablası gibi beyaz tenli değildir. Şimdi burada Selim ile ablasını karşılaştırmış ve Ten renklerini, yani beyaz tenli değildir diyor. Ten renklerini karşılaştırmış. Fiziksel özellikler mi peki? Evet, ten renkleri fiziksel özellikler. Karşılaştırma yapılmış mı? Evet, evet, Selim ile ablasının karşılaştırması yapılmış. Yapılmamıştır, karşılaştırılmamıştır diye soruyor. A şıkkımızı eledik o yüzden. E, devam ediyoruz B şıkkıyla. Yağmur'un kıvır kıvır beline kadar uzanan saçları annesi gibi güzel olacağını gösteriyordu. Peki burada Yağmur ile annesini karşılaştırmış mı? Evet. Peki fiziksel özellikleri karşılaştırılmış mı? Evet. E, kıvır kıvır saçları derken e, bu nedir? Fiziksel bir özelliktir saçlar. Yağmur ile annesinin e, saçlarını karşılaştırmış. Yani fiziksel özelliklerini karşılaştırmış. B şıkkını da eledik. D şıkkına bakalım. İkiz kardeşlerden Seda ile Eda'nın göz renkleri annelerinki gibi yeşildir. Peki burada Seda ile Eda'yı kiminle karşılaştırmış? Anneleriyle karşılaştırmış. Yine ne yapmış? Göz renkleri dediği için fiziksel özellikler oluyor. Yani D şıkkında da annesiyle Seda Eda'nın göz renkleri karşılaştırılmış. Fiziksel özellikleri karşılaştırılmış. D şıkkında eledik. Ama C şıkkına baktığımızda Murat akıllı, çalışkan, dürüst bir çocuk olsa da en yakın arkadaşı Osman <clears throat> biraz sorumsuz ve tembeldir. Şimdi Murat ile Osman'ı karşılaştırmış burada. Ancak fiziksel özelliklerini değil, kişilik özelliklerini, davranış özelliklerini karşılaştırmış. Neden? Çalışkan demiş, dürüst demiş, sorumsuz demiş. E, bütün bunlar nedir? E, fiziksel özellikleri değil, kişilik özellikleridir. Ama bize neyi soruyor? Fiziksel özellikleri karşılaştırılmamıştır diye soruyor. Yani D şıkkında, B şıkkında, A şıkkında fiziksel özellikleri karşılaştırılmış. Ancak çalışkanlığı, dürüstlük, sorumsuzluk fiziksel özellik değildir. Zaten bize de fiziksel özellik karşılaştırılmamıştır diye soruyor. O yüzden cevabımız C şıkkı. Evet çocuklar, sorularımız bitti. Başka bir videoda görüşürüz. Hoşça kalın.